Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz arkadaşlar. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve güzeller güzeli Sıla Türkoğlu ile ilgili çok güzel romantik kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi ile ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.